Emlak Konut özellikle bir 3 liradan sonra çok uzun bir sürede 1 liraya kadar bir alçalan trend de geçmişti geçmişte ve ondan sonra da 3 lira tarihi zirvesine doğru uzun bir süre yatırımcıyı bekletti. Ve özellikle tarihi zirvesini geçtikten sonra çok doğal olarak artık bakın sıkıştırdım biraz grafiği burada. Artık tarihi zirvenin üzerindeyiz. Demin dolarla ilgili de söylemiştim. Tarihi zirvenin üzerinde hisse senetleri, ya tarihi zirvede en zirvede falan demeyin. Bakın tarihi zirveler geçildikten sonra nasıl hareketler oluyor. O yüzden tarihi zirve geçildiği için yakın zamanda ben olsam şu trendi takip ederim. Çok güzel bir tarihi zirve geçildikten sonra çok güzel bir trend başlatmış. Yükselen trend çok da iyi çalışıyor gördüğünüz üzere. Şöyle bakalım. Evet. Şöyle yaparsam daha iyi olacak. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi aslında bir mücadele var. Çok iyi bir yükselen trend. Yükselen trend çizgisinin üstüne atmış. Onun üzerinde de tutunmaya çalışıyor. Aynı zamanda demin konuştuğumuz 5 günlük hareketli ortalamayla yükselen trend çizgisinin eski direnç yeni destek seviyesi bir arada. O yüzden burada durum net. 5 günlük hareketli ortalama ve aynı o destek seviyesi 3.83 yukarıda. Dolayısıyla 3.83'ün altında 1-2 kapanış görürsek biz bu hisse senedinin 22 günlük hareketli ortalama olan ve yine trend çizgisine tekabül etmiş. Hem hareketli ortalama hem trendin üst üste oturması iyi bir şey aslında. Duble destek direnç anlamına geliyor. O nedenle şunu net söyleyebilirim. 3.83'ün altında iki tane kapanış yaparsa bu hisse senedinin 3.50'li fiyatlara kesin gideceğini söyleyebilirim çok büyük olasılıkla. Ama 3.83 üzerinde kalmaya devam ederse yönünün hala yukarı olduğunu konuşabiliriz. Peki nereye gideriz? Böyle bir durumda ilk hedefinin rahatlıkla daha önce test ettiği 4 olduğunu söyleyebilirim ama ben şöyle bir şey söyleyeyim. Bu 3, 4, 5 bu rakamlar psikolojik seviyeler. O psikolojik seviyeleri görmeden geri dönseydi bir realizasyonun başlayacağını söyleyebilirdik ama gördüğüm kadarıyla Emlak Konut 4'ün üzerini görüp hafif geri gelmiş. Bu benim gördüğüm kadarıyla, gözlemlerim itibariyle bir kere daha 4 liranın üzerine çıkacağının göstergelerinden bir tanesi teknik anlamda. O yüzden muhtemelen biz bu kağıtta 4'ün üstünü bir kere daha göreceğiz. Yatırımcıya bunu söyleyebilirim.
Ben de hemen şunu ekleyeyim hocam. Bu grafikleri bana soruyorlar. Hatta Excel'i isteyen izleyenlerimiz de oldu, paylaştım. Emlak konutla ilgili tabii konut fiyatlarının, arsa fiyatlarının, yani bütün işte gayrimenkul değerlerinin son bir yılda aldığı ivme, değer artışı ortada zaten. Emlak konutunda bu anlamda hem satış gelirlerinde hem marjlarında çok ciddi bir toparlanma var. Net kar marjındaki şu istikrara bakar mısınız? Nasıl böyle hafif hafif de olsa ama sürekli yukarı giden bir hareket sergiliyor. FAVÖK marjı, brüt marjı bunlar da oldukça güçlü. Yani emlak konutta görünümün temel tarafta da oldukça olumlu olduğunu ben de düşünüyorum bunlara baktığım zaman.
Şunu da ekleyebiliriz Serhan Bey, biliyorsunuz Cumhurbaşkanı'nın yakında açıkladığı bu konut projesi var biliyorsunuz.
TOKİ aracılığıyla oldukça geniş kapsamlı olduğu söyleniyor.
Evet.
Eylül ayında detayları da tam olarak açıklanacak. Onunla ilgili de bir beklentilerin çimento sektörü ve GYO sektöründe hakim olduğunu da ekleyebiliriz buna. Yani bu da canlı kaldığı sürece hem çimento tarafında hem GYO tarafında biz hareketli zamanlar görmeye devam edeceğiz gibi geliyor bu arada.
Evet, belki biraz Ukrayna'ya da iş yapacağız bu dönemde. Onun da belki bir desteği olacak.
Evet, evet. Kesinlikle.